Saygı ve sevgi değer Oyun Kaptanı takipçileri, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bambaşka bir video içeriğiyle birlikteyiz. Canlı yayın yapmayı sevmediğim için böyle bir video hazırlama gereği duydum ve bence çok güzel olacak çünkü FT'mize girdikten sonra açıklama yapacağım konuyla ilgili. Şimdi sevgili takipçilerim için FT'ye nasıl girilir ile ilgili ince bir tüyo vermiş olayım. Bu taktiği kullanıyorum, %90 giriyorum ve sizlerle de paylaşmak istiyorum. Nasıl yaptığıma gelecek olursak FT'ye son 5 dakika kala, son 1 dakika kala ve giriş açıldığında üstten yazı geçiyor biliyorsunuz ki. Bizim olayımız son 1 dakika kala yazıyı yakalamak. Yani gördüğünüz gibi 1 dakika 10 saniye kala çarı oturttum ve son 1 dakika kaldığında üstten düşen yazının sayaçtaki saniyesini aldım ve içeriye girişte sayacımız tam 13. saniyeyi gösterdiğinde kapılar açılmış olacak. Yani biz de bu şekilde girebileceğiz içeri. Şimdi birazcık oyuna odaklanmam gerekiyor. Az kaldı. İçeri girdikten sonra devam edeceğiz sohbetimize. Evet, gördüğünüz gibi bu taktikle %90 giriyorum ben. Tavsiye ederim. Göstermiş olayım bunda zaten. Giremeyen arkadaşlar varsa en azından bir şekilde yol göstermiş olalım. Zaten bu kanalı açmak ve videoları yüklemekteki amacım bizi takip eden sevgili dostlarımıza oyun konusunda yardımcı olabilmekti. Size kaçayım bir yandan, yeşil veya mavi partiye girmemin hiçbir önemi yok. Başlıktan da okuduğunuz gibi bu videomuzda tamamen sizlerle sohbet edeceğiz. Yani bir kez daha diyorum, ne yazık ki canlı yayın işini sevebilmiş birisi değilim. Ve kanalımız 5000 kişiye yakın bir aile oldu. Aynı zamanda artık sizlerle de sanki yüz yüzeymiş gibi sohbet etmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağımıza gelecek olursak geriye yönelik hoşuma giden yorum ve eleştiriler var. Onların listesini çıkardım. KSC aldım yani kısaca. Şu anda önümde, aynı zamanda ekranı da yansıtırım. Edit konusunda kesinlikle endişeniz olmasın. Elimden geldikçe sizleri sıkmadan güzel bir video çıkaracağım. Yani videonun altına yaptığınız yorumlara burada birebir cevap verip veya güncel olarak oyuna gelen yenilikler hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım elimden geldikçe. Kısaca FT Sohbetleri serimiz canlı yayın tadında video olarak sizlerle birlikte sohbetimiz yer alacak. O yüzden bu videoyu izledikten sonra aşağıya yorum yapmayı unutmayın ki belki bir sonraki videomda senin yorumunu videoya editleyerek cevaplamış olurum. Şimdi öncelikle sohbetimize şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Mert Ali Doğdu takipçimiz güzel bir yorum yapmıştı geçenlerde. Gerçekten çok hoşuma gitti. En güzel gelen bildirimimsin demiş. Yani inceliğe bakar mısınız? Ben de cevap olarak en güzel takipçin sensin dedim tabii ki de. Çünkü inanın Knight Online kitlesi o kadar kötü zihniyetli, tek amacı yıkıcı eleştiri yapmak olan parazit tayfa diye adlandırdığımız kişiler var ya hani. İşte onlara karşı en büyük moral kaynağımız bu işi veya hobi artık ne olarak adlandırırsanız devam ettirebilmemizin tek sebebi sizin gibi güzel insanların güzel yorumları. İnanın başka bir şey değil. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Mert Ali Doğdu'ya da ayrı bir teşekkür ediyor ve selam gönderiyorum. Ve aynı zamanda videomuzun aşağısında bulunan katıl butonuna tıklayarak bana destekte bulunan Fatih Bedir, Anıl Tali, Uygur Kara, Back to Back adlı arkadaşlara ayrı bir teşekkürlerimi sunuyorum tabii ki de. Aileye hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda eğer sizler de isterseniz aylık gerçekten çok cüzi bir miktara videomuzun altında bulunan katıl butonuna tıklayarak beni destekleyebilirsiniz. FT boyunca 20 dakikayı dolu dolu geçirmeye çalışacağım. O yüzden bazı dil sürçmesi olabilir. Bu kelimeyi de söyleyemiyorum, sürçmesi. Her neyse. Şimdiden kusuruma bakmayın, özür dilemiş olayım sizlerden. Bir de aklıma gelmişken geçtiğimiz haftalarda takipçilerimizden bir tanesi buna kardeşim ona katıl buna referans ol diye bir yorum yapmıştı. Ona çok gülmüştüm gerçekten. Kendisine selam gönderiyorum. Çünkü bir yandan haklı ve bir yandan da şöyle bir durum var bakın arkadaşlar. Mesela videolar 6-7 bin 10 bin izlenme alıyor ama bu izleyen tayfanın sadece %20'si beni takip eden arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle iki tane de PM'miz var arkadaşlar. Selam göndermişler. Ben de onlara selam göndermek istiyorum kısaca. Yani geriye kalan izleyicilerden 7000 kişi ortalıkta yok. Sadece izliyorlar ve gidiyorlar. Ama severek takip edenler var bakın. Sadece abone olmayı unutuyorlar. Çok denk geliyorum böyle. Mesela bir arkadaşımız geçen yorum yapmış. Reis bir aydır severek takip ediyorum. İyi ki abone ol diye hatırlattım yoksa unutmuştum ben diyerek. Videonun altına yazmış. O yüzden her videoda bunları gerçekten papağan gibi tekrarlamak zorunda kalıyorum ama benim de hoşuma gitmiyor. Çünkü daha ulaşamadığımız birçok kitle var ve onlara da ulaşmamız lazım arkadaşlar. Kanalımız sizlerin sayesinde çok maşallah diyelim ki 4-5 ay gibi kısa bir sürede bu kadar yükselişte geçti. 5000 kişiye ulaşmış durumdayız. Çok güzel, çok hızlı ilerledik. Sizlerin sayesinde diyorum bakın. Gene teşekkür etmek istiyorum sizlere. Aynı zamanda referans ol demişken sponsorumuz olan Yeşilyurt Game'de sizlere referans olmam için şöyle parantez içerisinde her videomda referans referans diyorum ama bu nedir? Şöyle ki sponsorumuz yani Yeşilyurt Game bana aylık olarak cüzi bir miktarda pus desteğinde bulunuyor. Mesela bu 10.000 serilerini çekmemde, PK'ya çıkmamda ve video olarak sizlerle paylaşmamda benim üzerimdeki maddi yükü hafifletmiş oluyorlar. 3 çarla yani düşünsenize 3 çarla birlikte farm yapıyorsunuz. İkisinde DC Premium var, Preste Gold Premium var. Aynı zamanda Mage ile PK'ya çıkıyorsunuz. Full item, full pus. Bunların hepsini topladığınız zaman gerçekten aylık 1000 TL'nin sayıları uğraşıyor arkadaşlar. Ha sponsorumuz Yeşilyurt Game bunun hepsini karşılıyor. <laughs> Bazı arkadaşlardan ne kadar kazanıyor lan bu YouTuber'lar duyar gibiyim. Tabii ki de yok arkadaşlar öyle bir şey. Yani sadece bir kısmını karşılıyorlar. Dediğim gibi maddi olarak üzerimdeki yükün birazını almış oluyorlar. Ve sizlere daha rahat video çekerek içerik çıkartabiliyorum bu sayede. Yani bir nevi kazı kazan olayı. Onlar bana pus desteğinde bulunuyorlar. Ben de onların reklamını yaparak onlara müşteri kazandırmaya çalışıyorum. Ve o yüzden sizlerden ricam videomuzun aşağısında bulunan Yeşilyurt Game'ine tıklayarak bakın kayıt olabilirsiniz ve bu link sadece bana özel arkadaşlar. Yani kayıt olduğunuz zaman sizleri görebiliyorum. Sizlere referans olmuş oluyorum. Yani kısaca Yeşilyurt Game'i kullanıyorum, memnunum. Bakın sponsorum olduğu için değil, memnun kaldığım için sizlere tavsiye ediyorum.
Bir de Premium'dan bahsetmişken geçen bir yorum okudum sevgili takipçimizden. Gold Premium ile farm yapılabilir mi diye soru sormuş. Hatırlarsanız eski videolarımızda 10.000 Raven Harp'ı yapmıştık ve o slottan kastığım paralarla kendime araç aldığımı söylemiştim. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi o slotta 4 ay boyunca hiç çıkmadan günlük farm yaptım ben arkadaşlar. Ve bu farm elle farm oldu. Öyle geni açmak falan değil. Dureleyerek 10 saat boyunca günde farm yaptığım oldu. Durum şu ki eski droplarla kıyaslayacak olursak ilk 2 ay Gold Premium ile farm yaptım. Saatte ortalama 4 tane, en iyi ihtimalle 6 tane MD alıyordum. Bu DC Premium'a geçtiğim zaman saatte en kötü 6, ortalama 8 ve 1 saatte en iyi drop'um 12 MD, 1 boost, 1 tane de IB veya Shard gibi bir şeydi. Demek istediğim droplar ne kadar kötü olursa olsun, birazdan bu konuya da değineceğim zaten. Gold Premium ile farm yapılabilir. Evet, ama şunu unutmayın ki örnek olarak veriyorum. DC Premium ile yaptığınız farmın yarısını alabileceksiniz. Lütfen bunu göz ardı etmeyin çünkü bu sefer de zamanınızdan kaybetmiş olacaksınız. Şimdi droplar kötü konusuna dönecek olursak droplar kötü değil arkadaşlar. Droplar geni ile farm yapanlar için kötü. Eskiden Raven'de 6-7 MD alırken saatte MD'nin tanesi 700-800 K iken şu anda DC Premium ile farm yaptığınız zaman saatte 3-4 tane alırken MD'nin tanesi 1300-1400'e satılıyor. Yani 1.5 M civarına satılıyor. Yani durum şu ki slotların eskiden drop'u çoktu ama değeri yoktu. Şimdi itemler az çıkıyor ama değeri arttı arkadaşlar. Lütfen bunu da göz ardı etmeyiniz. Aynı zamanda benim fikrim Entity Game artık geniyle farm yapılmasını istemiyor. Çünkü oyunda ne kadar 7/24 slotlar dolu kalırsa GB ve itemlerin değeri o kadar da azalmış oluyor. En son yeni açılan serverlarda gördüler ki GB ne kadar değerli olursa o kadar çok user geliyor ve oyun canlanıyor bakın. O yüzden sürekli bir şekilde oyundan GB silmeyi ön planda tutuyorlar. Nedir? Magelerin atak SC'si 90 M. Bak ben mageyim. Bir PK'ya çıkıyorum. En kötü yarım saatte 4-5 M'lik SC harcıyorum. Çünkü bastığım SC'nin tanesi, yani bir tane atak SC'm 3M arkadaşlar. Yarım saate düşünün. Ya da premium potlarının pustan kaldırıp NPC'ye konması, yeni serverlarda JR'de Deva'dan Gold Bar'ın çıkmaması gibi. Bilmeyen arkadaşlar için de yeni gelecek olan bu açık arttırma ile itemlerin satılması gibi daha birçok örnek verebilirim. Bildiğim kadarıyla mesela 10 GB teklif edip itemi aldığınız zaman o 10 GB birine veya bir yere gitmiyor. Oyundan siliniyor ve oyundan GB azaldıkça da değeri artıyor bakın. Her zaman olduğu gibi Entity Game'in yapmış olduğu beğendiğim güncellemeleri söylediğim için bana Entity Game yalakası diyenler olacak ama bakın arkadaşlar bu yalakalık değil. Bence oyundan GB'yi azaltma çabaları yönetim olarak Knight Online tarihinin yapılmış en mantıklı hareketlerinden birisi. Şimdiye kadar kaç server geldi, kaç server geçti ve bakın bu son 3 server'a halen yeni server diyoruz. Hangi açılmış yeni serverlarda 2 yıl boyunca GB 70-80 liralarda gezdi? Eskiden günlük en iyi 50 M 1 GB kasardık maksimum diyeyim ona da ama GB'nin fiyatı 35-40 liralarda geziyordu. Şimdi günümüzde günlük 25-50 M kasınca farm yapan arkadaşlar az diyorlar ama GB'nin 80 lira olduğunu, şimdi günümüzde günlük 25-50 M kasınca farm yapan arkadaşlara az geliyor. Ama GB 80 lira olduğu için eskiye nazaran 1 GB kasmış gibi TL bazında aynı parayı alıyorsunuz. Bunu da göz ardı etmemek lazım Kesinlikle. Kısaca NTD Game geni ile farm istemiyor. Sizlere tavsiyem günlük 2-3 saat gidin abi bir slotta elle farm yapın bakın. Sabah akşam JRFT BDV kovalayın. Cebinize günlük 40 para kalır. Bunu aylığa vurduğunuz zaman düz hesap olarak 10 GB diyebiliriz ve GB'nin şu anki fiyatını da sitelere girip baktığınız zaman oyundan sigara parası çıkarmaya çalışan veya faturalarını ödeyen veya öğrenci arkadaşlar için aylık 10 GB para gerçekten çok güzel bir para. Dediğim gibi 10 GB para güzel ve bununla siz çar edebilirsiniz. Belki bu 5 ayda 6 ayda uzun bir sürede olacak ama gene de elinizde güzel bir çarınız olabilecek. Her zaman diyoruz arkadaşlar, oyunu oyun olduğu için oynayalım. Ev geçindirmek için değil. Ve şu anki farm sistemiyle geniyle değil elle farm yaparak JRFT kovalayarak günlük çok güzel gelir elde edebilirsiniz. Kaydı kontrol edince bir 5 dakikadır görüntüm çok karanlık çıkmış. Işığı düzelttim, şimdi daha iyidir diye düşünüyorum. Konumuza dönecek olursak sürekli milletin ağzında bir farm bitiyor, farm bitiyor var. Farmın bitti yok arkadaşlar. Farm kimler için bitiyor? Sabaha kadar geni ile CZ'nin ortasına farm yapan tayfa için bitiyor. 10 klan altına alıp boss taşını falan koru bahçeyi yiyip bitirenler için bitiyor bakın. Yani sizin benim gibi bir fakire farmın bitti falan yok. Tam aksine bu yeni gelen güncellemeler ile 3-4 kişi parti yapıp gidip CZ'nin ortasındaki bu bahçe farmındaki yaratıklar var ya, ilk 3 yaratık Ego, Glotton ve Wrath olması lazım. Onları çok rahat bir şekilde dönüp farmınızı yapabilirsiniz mesela. Yani şimdiye kadar güncelleme gelmeden önce bazı kişiler yüzünden gidip bu yaratıkları kesebiliyor muydunuz? Hayır. Yani NTD Game'in her getirdiği yeniliği lütfen kötü olarak görmeyin. Ve en güzel yanı yeni gelen güncellemelerin amacı solo olarak takılan ekibi olmayan oyuncuların da oyundan zevk alması ve farm yapabilmelerini kolaylaştırmak arkadaşlar. Ve farm konusunu daha fazla uzatmadan burada bırakmak istiyorum. Şimdi geçenlerde bir arkadaşımız 10.000 videoları dışında video yüklediğim için bir yorum yapmıştı. Kanalın formatını bozma kardeşim tarzındaydı, tam hatırlamıyorum. Kanalımıza Mage serisini yüklediğimde de aynı tepkiyi almıştım ve sonradan en çok sevilen seri olmuştu hatırlarsanız veya PK videolarında olduğu gibi. Şimdi şöyle bir durum var ki kanalımızı yani bizi takip eden sevgili arkadaşların %70'lik bir kısmı 10.000 serileriyle bizi tanıyorlar ama kanala ilk yüklediğim videolar Knight Online videosu bile değildi. Demeye çalıştığım şey bu kanalın amacı sürekli farm videosu yüklemek değil arkadaşlar. Pazar videosu, Mage serisi, PK videoları yüklediğim zaman amacımdan sapmış olmuyorum. En başta kanal olarak benim aklımda şöyle bir şey vardı. Haftada 2 gün Knight Online, 2 gün başka bir oyun, 2 günde farklı bir oyun yüklemek vardı. Ve kanalı uzun zamandır takip eden arkadaşlar bilirler ki hani zamanla Knight Online videoları izlenme aldı. Kanalın ilk 10.000x solucan videosunu yüklediğim zaman mesela o zamanlar yüklediğim videolar 1K izlenme almazken 10.000x solucan videosu bir günde 5000 izlenme almıştı ki mükemmel bir sayıydı. Bana 400 abone falan getirmişti. Yani ondan sonra ben de 10.000x farmına yüklendim ve kanalın büyümesine çok büyük yardımcı oldu. Bakın ona bir sözüm yok. Ama hiçbir zaman amacım olarak tek bir dalda yürümek olmadı. Kanalımız 5000 kişiye yakın bir aile oldu ve çoğunluk 10.000x'lerle beni tanısalar bile pazar Videolarını görüp seven, takip eden arkadaşlarımız da var. Veya Magi serimizi izleyip buraya gelenler de var bakın. Onları lütfen unutmayın. Yani benim amacım sadece farm yapan veya sadece PK atan tayfa değil. PvP'sinden tut Usko'suna, Japko'suna tüm Knight Online oynayan arkadaşlara hitap edebilmek. O kitleye ulaşabilmek istiyorum. Çünkü kim olursa olsun bu kanala geldiği zaman keyifle, zevkle izleyebileceği videoların olmasını istiyorum. Mesela bu yeni içerik olan FT sohbetleri videosu gibi burada sadece sohbet olacak bakın. Gündemi konuşacağız, farm konuşacağız, yenilikleri konuşacağız. Neler oluyor, neler bitiyor veya videoların altında yaptığınız yorumlardan hoşuma giden eleştiri ve yorumları burada tüm herkese paylaşmış olacağım. Herkes görecek. Elimden geldikçe ve zamanım oldukça PK olsun, sohbet olsun sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Bir de sohbet demişken ve bu konuşmamdan bahis açılmışken ilginç bir yoruma rastladım. Arkadaşlarımızdan birisi benden için konuşman çok zor anlaşılıyor, burnundaki eti aldır demiş. Yani kanalımızda 4 ay gibi bir sürede ilk defa böyle bir yoruma rast geliyorum konuşmamla ilgili. Biraz şaşırmış durumdayım açıkçası. Yani burnumda et olduğunu sanmıyorum, benim konuşmam böyle. Eğer hala videomuzu izliyor ve takip ediyorsan tabii. Şimdi sizlere yakın zamanda izlediğim bir filmden bahsetmek istiyorum. İsmi Coco. Videoyu izlerken yan tarafta afişten de görebilirsiniz. Büyük ihtimalle eklemiş olurum. Yakın zamanda izlediğim ve vakit geçirmek için özellikle animasyon severler için ve aileye sahip sevgili takipçilerim için Meksikalıların Ölüler Günü diyerek adlandırdıkları bir tatil günü var ve bugün de ölmüş akrabaların fotoğraflarını bir odaya koyarak sevdiği yemekleri yapıp fotoğraflarının yanına bırakıyorlar ve onları hatırlayarak anmış oluyorlar. Bir nevi onlar için dua etmiş oluyorlar yani. Ve bu sayede ölmüş olan akrabaların ruhları öbür tarafta hala yaşadıklarına inanıyorlar. Aynı zamanda eğer ölmüş birinin Ölüler Günü'nde kendileri için kutsal saydıkları odaya bir fotoğrafları yoksa ve sizi hatırlayan kimse yoksa yeryüzünde, ne yazık ki öbür tarafta da ruhunuz silinmiş oluyor ve ikinci defa tamamen ölmüş oluyorsunuz. Yani Meksikalıların inanmış oldukları kültürleri tabii ki bir şey diyemeyiz buna. Yani filmin ana konusu bu ama bunu animasyon olarak filme işleyiş tarzları çok güzel, benim çok hoşuma gitti. O yüzden tavsiye edebileceğim bir film, izlemeyen arkadaşlar için, özellikle aileleri olanlar için ve boş bir zamanınız varsa izlemeye değer bir film olduğunu düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu videomuzu da burada bırakalım. Umarım güzel sohbet içerikli bir video hazırlayabilmişimdir sizler için. Şayet yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Çünkü biliyorsunuz ki tüm yorumları tek tek okuyorum ve cevaplıyorum. Belki şöyle yapabiliriz. Soracağınız bir soru varsa bu videonun altına yazarak bir sonraki FT sohbetleri videomuzda sizin isminizi de paylaşarak sorduğunuz soruya cevap vermiş olurum. Şimdilik bir veda konuşması yapalım. FT'nin zaten sonuna geldik. VRV şeytanı kesmemize az kaldı diyebilirim. Konuşmam bittikten sonra FT'nin sonunu hızlanmış bir şekilde izlemeye devam edeceksiniz merak eden arkadaşlar için. Eğer sizler için hazırlamış olduğum bu videoları beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek oyun kaptanından hoşça kalın, sağlıcakla kalın.